Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir bambaşka bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Bunu belki birçok YouTube kanalında görmediniz. Finansal kanallar haricinde. Arkadaşlar artık sizlerle birlikte kendim için ve sizin geleceğiniz için büyük bir adım atıyoruz. Ve bugünden itibaren Amerikan borsasına veya herhangi bir borsaya yatırım yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Çünkü ülkemizin bulunduğu konum ortada. Paramız her geçen gün değer kaybediyor ve paramızın değerini korumak için bunu bir yere yatırıp oradan bir gelir elde etmemiz lazım ki paramız alım gücünü korusun arkadaşlar. Ve de şu an çalışabilir bir durumdayız ama buradan beş yıl sonra, on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra belki aynı enerjide olamayacaksınız ve sizin bir gelire ihtiyacınız olacak. En iyi gelir pasif gelirdir arkadaşlar. Bu yöntemle pasif gelirimizi oluşturmanın en iyi yolu stoklara yatırım yapmaktır. Birçok en iyi yolu demeyin, birçok metot var ama benim tercih ettiğim şu an stoklar arkadaşlar. Bunlar hangi stoklar? Bunlar dividend stokları arkadaşlar. Bunlar temettü hisseleri. Türkiye borsasında da var, Amerikan borsasında da var ama ben şu an size Amerikan borsasında dividend stoklara nasıl yatırım yapılır, hangi stokları alıyorum, nasıl bir yatırım stratejisi izliyorum. Arkadaşlar ne kadar yatırdığınızın hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey istikrar arkadaşlar. Düzenli olarak her maaş gününden maaş gününe işte maaşınızın belli bir oranını buna yatıracağım deyip bunu istikrarlı olarak devam ettirmeniz lazım. İnanın gün sonunda, yıl sonunda, işte üç yıl sonra, beş yıl sonra neler kazandığınızı tahmin dahi edemeyeceksiniz. Çünkü bunun en büyük nedeni compound interest arkadaşlar. Bileşik faiz. Ne diyor Einstein? Bileşik faiz dünyanın sekizinci harikasıdır. Yani Einstein gibi bir adam bunu söylüyorsa arkadaşlar bizim de dinlememiz gerektiğini düşünüyorum. Ve ben bunu yani bilenler bilir arkadaşlar. Ben yaklaşık borsada iki bin yani pandemiden tam önce bir yatırıma başlamıştım. Ama tabii o zamanlar ufak paralarla bu işleri yapıyorduk. Yeni bir girmiştik çünkü arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, kaybetmeden kazanmayı öğrenemiyorsunuz. Ve de borsa, şunu kesinlikle söyleyeyim, yüksek bir irade gerektiriyor. Yüksek bir psikoloji gerektiriyor arkadaşlar. Düşüşlerden veya anlık çöküşlerden, krizlerden etkilenmemeniz lazım. Yoksa ama size şunu kesinlikle söyleyeyim. İlk yatırdığım zaman hiç unutmam, bin altı yüz T L para yatırmıştım. iki bin yirmi yılında ben yatırır yatırmaz bir hafta sonra pandemi başladı ve bütün hisseler yere çakıldı arkadaşlar. Üzüntüden yemek dahi yemeği yatırdığım rakam da komik bir rakamdı yani bin altı yüz lira, yani o gerçi o zamanın E, piyasasına göre iyi bir rakamdı. Lakin şu an için bir değeri yok. Ama o rakamı yatırıp kaybetmeyi ilk kez orada öğrendim arkadaşlar. Ve de ufak tefek işte alım satımlar yapıyorduk. İşte herkes gibi şu an biliyorsunuz işte halka arz fulyası var. İşte millet halka, halka arza gidiyor. elli lirasını yüz lira yapınca o çok güzel oldu, şöyle oldu, böyle oldu arkadaşlar. Tabii halka arzlarda patlayacağını düşünüyordum. Ama tabii yine de karar sizin, herkesin kendi iradesi. Yatırım yapıp karınızı alıp çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar alım satımı çok yaptık. Aldık, sattık, karımızı aldık, yedik, içtik. Lakin geçmişe dönüp şöyle bir baktığımda keşke satmasaydım diyorum. O zaman o para tatlıydı, işte anlık satıyorduk, işte asgari ücret kadar kazanıyorduk, asgari ücretten fazla kazanıyorduk. Oturduğumuz yerden asgari ücretten fazla para kazanıyorduk arkadaşlar borsada. Bunu da ilk defa açıklayayım. Normalde böyle gelir kalemlerimi genelde paylaşmıyorum. Lakin asgari ücretten fazla para kazanıyorduk borsadan o zamanlar, Türkiye borsasından, o zaman Amerikan borsasını bilmiyorduk. İşte burada haberimiz vardı ama burada hesap açmak zor. İşte Türkiye'den hesap açtığınız zaman birçok kesintiler oluyor. Yani bildiğiniz üzere Türkiye'deki borsalarda işlem yaparken belli bir oran kesintiye uğruyor. Ama Amerikan borsalarında, yani Amerika'daki bir bankadan veya buradaki firmalardan hesap açtığınız zaman alım satımda herhangi bir şekilde ücret yok arkadaşlar. Sadece diyorlar ki paranızı getirin. Ne olursa ne ol, paranı getir yeter diyor. Biz senden hiçbir şekilde herhangi bir şekilde ücret, hiç herhangi bir ücret charge etmeyeceğiz diyor arkadaşlar. Bu çok güzel. Onun için Amerika'ya geldiğimiz zaman Türkiye'deki tecrübemizi buraya taşıyıp, yani çok da tecrübem yoktu Türkiye'de ama belli sistemleri, belli işleyişi, mekanizmasını öğrenmiştim borsanın. Satmamam gerektiğini, uzun vadeli yatırımcı olmam gerektiğini de Türkiye'deki yatırımlarım sırasında öğrendim arkadaşlar. Ve bu bilgileri siz sene kaybetmeyin diye sizlerle paylaşıyorum. Gelelim arkadaşlar, bu dividend hisseleri veya temettü hisseleri nedir, nasıl işler? Arkadaşlar biliyorsunuz Borsa İstanbul'da veya işte Amerika'nın piyasasında firmalar çalıştıkları süre boyunca belli bir kar elde ediyorlar. Tabii iyi firmalar, zarar eden firmalar da olabilir ama iyi firmalardan bahsediyoruz. Kar elde ediyorlar arkadaşlar. Bu büyük firmalarda sene sonunda işte veya belli periyotlarda ettikleri karları ya yeni bir yatırıma yönlendiriyorlar ya da çoğu firma, çoğu firma demeyin, yani bazı firmalar ettikleri karları yatırımcılarıyla paylaşıyorlar. Bunları da temettü ödemesi altında dağıtıyorlar arkadaşlar. Bu firmaları rahatlıkla internetten araştırıp bulabilirsiniz. Hem Türkiye piyasasında hem Amerikan piyasasında. Yani kesintisiz olarak üç yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl temettü ödeyen firmalar var arkadaşlar. Bunlar genel olarak temettü hissesi diye geçer.
Ha, ödemeyenler de var. Onlar da ayrı bir iş arkadaşlar. Yani sonuçta oraya da yatırım yapıyorsunuz. O size temettü vermiyor. Firma işte bölünmeye gidiyor. Ondan sonra veya başka yatırımlar yapıyor. Kendi değerini katıyor. Ama dividend hisselerinde arkadaşlar, temettü hisselerinde kar payının belli bir oranını e, yine büyüyor firmalar sonuçta. Yine büyüyorlar ama karlarını yatırımcılarıyla paylaşıyorlar arkadaşlar. Bunun şöyle bir güzel avantajı var arkadaşlar. Siz ufak ufak paraları yatırıyorsunuz. İşte her ay örnek veriyorum maaşınızı Türkiye'de otuz gün işte aydan aya alıyorsunuz. İşte Amerika'da bu süreç iki haftadan iki haftaya sizin isteğinize göre. iki haftadan iki haftaya maaşınızdan örnek veriyorum ufak bir rakamını işte yüzde olarak hesaplayabilirsiniz veya belli bir rakam olarak hesaplayabilirsiniz. Belli bir oranını her daim sürekli ne olursa olsun piyasa, endeks veya o anki psikoloji, piyasanın reaksiyonu ne olursa olsun sadece tek yapmanız gereken kesintisiz bir şekilde o koymuş olduğunuz, düşündüğünüz rakamı her ay işte ya da her iki haftada bir oraya yatırmak arkadaşlar. Ne olursa olsun bu tabii sizin zorlamayacak, sizi ekonomik sıkıntıya sokmayacak bir tutar olursa sizin için daha iyi olur. Ama şöyle de bir şey var. Ne kadar ekmek o kadar köfte arkadaşlar. Ne kadar fazla koyarsanız onun yıl içerisinde, yıllar içerisinde uzun süreçte büyümesi o kadar hızlı ve o kadar yüksek olacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı ama başlangıç olarak yani işte maaşınızın işte yüzde beşi, yüzde onu olarak bunu düşünebilirsiniz. Ben de o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Maaşımın belli bir oranını veya belli bir e, tutar olarak belirliyorum. İşte her hafta, iki haftada bir elli dolar, yüz dolar bir yatırım yapıp bunu sizlerle birlikte yükselişini kayıt altına alıyoruz arkadaşlar. Bu sizin için de bir başlangıç olsun, benim için de bir başlangıç olsun ve hep birlikte bu ekonomik özgürlüğe giden yolda arkadaşlar ilk adımlarımızı atalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ne kadar yatırdığınızın bir önemi yok. Sadece olay sürekli olarak yatırıp istikrarlı bir şekilde yatırıma devam etmeniz. Şartlar ne olursa olsun, piyasa, ekonomik, seçim ne olursa olsun arkadaşlar. Çünkü bunun güzel tarafı piyasa yükselirken de almaya devam edeceksiniz, düşerken de. Ki temettü yatırımcıları genelde şu durumu severler, düşmesini isterler. Çünkü düştükleri zaman yine aynı hisseyi alacaklar, aynı tutarı alacaklar ama aldıkları hisse sayısı artmış olacak. Ondan dolayı arkadaşlar kesintisiz bir şekilde her piyasa durumunda yatırım yapmaya, almaya devam ettiğiniz sürece yıllar içerisinde tabii yatırdığınız parayı arttırabilirsiniz sonuçta.
Her sene veya altı ayda bir maaşınıza belli bir zam geliyor. Amerika'da altı ayda bir olmuyor maalesef. Enflasyon da çok düşük olduğu için buradaki maaş artışları oldukça minimum. Ama Türkiye gibi bir piyasada, enflasyonun yüksek olduğu bir piyasada maaş artışları yüksek. Ona istinaden paranızın değerini korumasını istiyorsanız, ileride özgür, ekonomik olarak sıkıntı yaşamayacağınız bir hayat sürmek istiyorsanız arkadaşlar, kesin ve kesin olarak söylüyorum size, bugünden itibaren yatırıma başlamanız lazım. İmkanınız varsa Amerikan piyasalarından yapın. Çünkü dolar olarak yatırıp dolar olarak kazanıyorsunuz. E, Türkiye T L olarak işlem yapıyorsunuz ama doların bildiğiniz üzere sürekli bir dalgalanmaları var. Yukarı aşağı yukarı aşağı. Şu an piyasalarda dolar yirmi yedi lira kırk kuruştan işlem görüyor. Lakin dediğim gibi bu doların olması gereken bir kur değil. Burada belli etkenler dahilinde dolar o seviyelerde tutuluyor ama bırakılsa dolar seviyesi oldukça hızlı bir şekilde yükselecek. Onun için en iyi yollardan biri dolar olarak yatırım yapıp dolar olarak kazanmak arkadaşlar. Yani üç dolar yatırın, beş dolar yatırın. Yani üç beş dolar da yatırmayın da yani örnek veriyorum yani şu an ülkede bir sigara herhalde altmış lira oldu. Bir gün için bir gün içmeyin veya deyin ki iki paket içiyorsanız bir paketini içmeyin, buna yatırın. Ve de inanın o içmediğiniz hem sa- sağlığı bir kenara bırak. Yani çünkü içenler sağlık için düşünseler içmezler. Ama o yatırdığınız ufak rakamların yıllar içerisinde ne kadar büyüdüğünü görünce diyeceksiniz ki iyi ki Mahir'i takip ediyorum ve iyi ki Mahir'le birlikte bu adımı atmışım diyeceksiniz arkadaşlar. Benim buradaki hedefim Amerikan rüyası. Amerikan rüyası değil. Nedir? one million dollar arkadaşlar. one million. bir milyon dolara bakalım yıllar içerisinde ulaşabilecek miyiz? Ulaşamayacak mıyız? Hepsini sizlerle birlikte bu kanalda paylaşacağım. İki haftada bir olabilir videolar. Ayda bir olabilir arkadaşlar ama ben yatırdığım süre boyunca sizlere video çekip portfolyomun update'ini sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Hangi stokları alıyorum, ne kadarlık alıyorum ve de bunun getirisini nedir? İşte grafikler halinde sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. O halde bugün benimle birlikte siz de hayatınızda büyük bir adım atın ve yatırıma başlayın arkadaşlar. Daha sonrasında ilerleyen yıllarda bu anları sizinle birlikte Türkiye'de kahvemizi içerken artık kahve olur, başka bir şey olur. Kazandığımız paralara göre değişir arkadaşlar. Bunların sohbetini sizlerle birlikte keyifli bir şekilde yapmak benim çok hoşuma gidecektir arkadaşlar. O halde haydi başlayalım. Öncelikle şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Amerika'da birçok sistem var, birçok banka var. Her bankanın yatırım opsiyonları var. Ama ben bu portföyüm için Robinhood uygulamasını tercih ediyorum arkadaşlar. Robinhood'da yatırım yapmak oldukça kolay. Robinhood'dan herhangi bir şekilde reklam almadım. Herhangi bir şekilde ödeme almadım. Sadece uygulaması kolay olduğu için ve de adı da cool yani Robinhood. Robinhood'da hesap açıp oradaki bütün hesapları kanalımda sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Ve ilerleyişi, yükselişi, yükseliş veya düşüşleri benimle birlikte sizler de göreceksiniz ve sizler de kendi planlarınızı yapıp emekliliğe bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Emeklilik olarak düşünmeyin arkadaşlar. Finansal özgürlük diyelim. Çünkü yani Amerika'da da mesela emeklilik yaşı altmış üç ama altmış üç yaşına kadar bekleyip hani beklerseniz tabii ki bu rakamlar çok çok daha büyük tutarlara ulaşacaktır. Lakin e, finansal özgürlük olması açısından arkadaşlar, yani finansal özgürlük nedir? Herhangi bir şekilde işe gitmeden hayatınızda yapacağınız aktiviteleri, hayat giderlerinizi pasif gelirinize karşılaş-, karşılayabiliyorsanız arkadaşlar siz ekonomik olarak özgür bir bireysiniz. Ekonomik özgürlüğünüzü elde etmiş bir bireysiniz arkadaşlar. Benim de amacım bu. En kısa zamanda ekonomik özgürlüğümü elde edip yiyip içip arkadaşlar dünyayı gezmeyi düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de gezeriz tabi ama yani dünyada da gezilecek, görülecek birçok yer var. Belki çalışmadan şöyle bir hayat hoşunuza gitmez mi arkadaşlar? İstediğiniz vakitte kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz, şöyle serpme bir kahvaltı yapıyorsunuz. Ama tabi geliriniz pasif. Oturduğunuz yerden sonra istediğiniz işi yapın, istediğinizi yapmayın. İstediğiniz yere gidin, istemediğiniz yere gitmeyin arkadaşlar. Rahatlıkla piyasadan başka işler kovalarsınız. Paranızı başka bir yere yatırırsınız. Çünkü pasif gelir bir yerden geldiği zaman onunla yatırım yapmak veya kendi başka alanlara yatırım yapmak daha kolaydır. Çünkü o iş tutmasa bile pasif olarak sizin hayat giderlerinizi rahatlıkla karşılayabileceğiniz oradan pasif gelir vardır arkadaşlar. Onun için ekonomik özgürlüğü en kısa zamanda ulaşmak için yatırıma bugünden başlıyoruz. O halde biraz hisselerimden bahsedeyim sizlere. Evet arkadaşlar. Hemen size şöyle almış olduğum sektörlerden bahsedeyim ve de burada en önemli kurallardan biri arkadaşlar, hiçbir zaman tek bir sektöre yatırım yapmayın arkadaşlar. Bu sektörü olabildiğince çeşitlendirin ki yükselişlerde, düşüşlerde hani optimum olarak çok fazla zararınız olmasın. Çünkü aynı sektörler aynı anda düşer, aynı anda yükselir genellikle. Ama bu sektörleri çeşitlendirirseniz arkadaşlar, birisi yükselirken birisi düşer, birisi düşerken birisi yükselir ve de optimum olarak gelirinizi maksimize etmiş olursunuz arkadaşlar. Onun için olabildiğince stoklarınızı, hisselerinizi sepet yaparak farklı alanlara yönlendirin arkadaşlar.
Öncelikle ben almış olduğum hisseleri söyleyeyim. Daha sonra bu hisseler hakkında daha detaylı bilgi yapacağım arkadaşlar. Bu sadece bir giriş videosu olsun bizler için. Daha sonra bu almış olduğum stokların ne iş yaptıklarını, ne kadar dividend verdik, ne kadar temettü dağıttıklarını hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Birçok dividend stok, yani özür dilerim dividend diyorum, temettü hisseleri var arkadaşlar. Temettü hisselerin bazıları aylık veriyor, bazıları üç aylık veriyor, bazıları altı aylık, bazıları yıldan yıla veriyor arkadaşlar. Siz istediğinize göre, yani siz isteğinize göre istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar sürede bir gelir elde etmek istiyorsunuz, ne kadarlık dönüşler sizin için iyidir. Buna göre yatırımlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Yani her ay bir gelir elde etmek istiyorsanız bundan beş yıl sonra, on yıl sonra aylık stoklara, aylık temettü hisselerine yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ben de dediğim gibi sepet yaptım burada arkadaşlar. P G'yi aldım, V B A'yi aldık, L G'yi aldık arkadaşlar. Kolamızı aldık, S F L'imizi aldık. Daha sonrasında Q C O M'umuzu aldık. Bank of America'mızı aldık arkadaşlar. Johnson and Johnson'ımızı aldık. I R M'i aldık arkadaşlar ve en iyi benim için çok önemli. En iyi ve S-Box, S-Box arkadaşlar. Starbucks bilirsiniz ki kahve sevgimizi kimse sorgulamasın. Onun için Starbucks'a da yatırım yapmayı ihmal etmedim arkadaşlar. En iyi de benim çalıştığım plant arkadaşlar. Enerji üretimini yapıyorlar arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki arkadaşlar nükleer enerji sektöründe tasarım mühendisi olarak çalışıyorum. Ve de en iyi de bizim müşterilerimiz arkadaşlar. Ve de bunlara tasarım yapıyoruz. Onun için kendime yatırım yapmak için arkadaşlar her anlamda en iyi stokları, en iyinin stoklarını da alıyorum arkadaşlar. En iyi NextEra Enerji demek arkadaşlar. NextEra bölümünde çalışıyorum ben de zaten. E arkadaşlar gördüğünüz üzere yatırmış olduğum toplam rakamlar buradadır. P N G'ye yirmi bir dolar yatırmışım. V B'ye kırk dolar yatırmışım arkadaşlar. Bunlar küsürlü, tam olarak alamıyorsunuz çünkü Amerika'da küsürlü olarak da hisseleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi başlangıcı şöyle ufak bir rakamla yapalım dedik arkadaşlar. dört yüz dolar gibi bir rakamla başlangıcı yaptık. Bu sizin bütçenize göre değişebilir ama başlangıç için ben böyle bir tutara uygun gördüm ve iki haftada bir sürekli olarak bu hisselerde kesintisiz bir şekilde alım yapacağım. Bu hisseleri çeşitlendirebilirim, arttırabilirim, oranlarını yükseltebilirim. Duruma göre arkadaşlar, piyasanın durumuna göre, geliri elde ettiğim tutarlara göre bunlarda çeşitlilik göstereceğim. Ama arkadaşlar unutmayın, bu sistemde en önemli şey, örnek veriyorum, Q C O M'dan dividend'ı aldınız, size bir ödeme yaptı. Aldığınız ödemeyi tamamen direkt olarak Q C O M'a yatırmanız arkadaşlar. Böylelikle compound interest, bileşik faizin gücünü elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Çünkü genelde hisseler dividendları dağıttıkları zaman belli bir oranda böyle bir geri çekilme olur arkadaşlar. Siz alır almaz o aldığınız tutarı veya daha fazlasını da ekleyebilirsiniz. O almış olduğunuz Hisseye direkt olarak yatırmalısınız arkadaşlar. Direkt olarak yatırmalısınız ve o ay yatıracağınız parayı da yatırmalısınız arkadaşlar. Ve de bununla birlikte o bileşik faizin gücünü adım adım üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra, üç yıl sonra yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız ve gördükçe daha da hoşunuza gidecek arkadaşlar. Gözlerinize inanamayacaksınız. Lakin şöyle söylüyorum arkadaşlar, bu kanalda yaptığım şeylerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar dediğim gibi yatırım yapmayı tercih ederseniz ileride rahat bir yaşantınız olacağını düşünüyorum. Çünkü hiçbir piyasa, hiçbir sektör sonuna kadar, sonsuza kadar düşmez arkadaşlar. Her düşüşün bir çıkışı olur ve çıktığı zaman da o eski düştüğü noktayı mutlaka geçer arkadaşlar. Birincide olmasa ikincide, ikincide olmasa üçüncüde mutlaka geçer arkadaşlar. Hiçbir piyasa sonsuza kadar düşme eğiliminde değil. Düşüşler, çıkışlar, inişler, duraksamalar mutlaka olur ama arkadaşlar sürekli yatırım yaptığınız için düşüp çıkması sizin için önemli değil. Bu söylediklerimi yatırım tavsiyesi olarak almayın ama ben kendi yaptıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Tekrar ve tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi tecrübelerimi sizlerle aktarıyorum. Siz de aynı yolları deneyip denememek size kalmış. Kendi hayatınız için en iyisini kendiniz bilirsiniz ama benim yaptığım strateji bu şekilde ve ben yaptığım işlerden gayet de mutluluk duyuyorum arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde de daha iyi duruma geleceğime kesin ve kesin inanıyorum ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırıp kendiniz bakıp hisselerinizi ona göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi satırlarıma son verirken arkadaşlar, o bak burada şunları yanlış yapmışız. Arkadaşlar birleştir ve ortala diyelim. Şunu da ortaya. Birleştir ve ortala diyelim. Şunu da ortaya alalım. Bak bunu dikkat etmemiştim. Sizlerle de birlikte düzelteyim. Ve de arkadaşlar şu an basic bir tablo oldu bu. Bunu daha sonrasında update'lerini her geçen gün yapacağım. Burada dividend oranlarını da temettü oranlarını da yazacağım arkadaşlar. Ne kadar aldığımı hisselerin hepsini birim fiyatlarını yazıp ona göre karı zararı rahatlıkla görebilecek bir şekilde bu Excel'i güncelleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyoruz o halde? Bugün geri kalan hayatımız için büyük bir adım atıyoruz ve yatırıma başlıyoruz. Satırlarıma son verirken hemen size şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Benim yatırım, yatırım yapmış olduğum kanal Robinhood üzerinden yatırım yapıyorum ve hemen aşağıda linkini bırakıyorum. Eğer Amerika'daysanız mutlaka indirin ama Türkiye'deyseniz e, kayıt yapmanız biraz zor olabilir çünkü belli bilgiler istiyorlar. O bilgiler sizde var mı yok mu emin değilim. S S N numaranız lazım. Burada bir banka hesabınız lazım.
E, Türkiye'den Robinhood'dan, Robinhood üzerinden yatırım yapabiliyor musunuz? Emin değilim ama Amerika'dan olan takipçilerim için kesinlikle Robinhood'u öneriyorum arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Robinhood'u tercih etmek isteyenler içerisinde hemen de aşağıya Robinhood'un linkini bırakıyorum arkadaşlar. Eğer linkten kayıt olursanız ufak da bir size şansınıza göre beş dolarla iki yüz dolar arasında bir hoş geldin bonusu veriyorlar arkadaşlar size. Ben, beni de bir arkadaşım davet etti. Biz random olarak, ne genelde şanslı değilimdir ama bana bir yirmi iki dolarlık bir bonus hisse, yirmi iki küsür dolarlık bir bonus hisse gelmişti arkadaşlar. Dediğim gibi şansınıza göre değişir. Onun için aşağıda linkini bırakıyorum. Eğer ilgilenmek isterseniz linkten kayıt, kayıt olup bonus stoğunuzu da alabilirsiniz arkadaşlar. O halde bir dahaki yatırım videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve unutmayın, daima yatırımla kalın.